Günler sonra yalnız başıma otururken.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgisayarım Sanjok'un gene Norveç'teyiz. Biz uzun yola çalışmadığımız için pek sık video koymuyoruz. Genelde yolu gösterdim videolarda. Bugün kendime gösterdim. Baktım pek seyreden yok, beğenen yok, abone olan yok. Zaten abone olun falan demiyorum da. Ben öyle rating için takla atan veya abone olma, olmanız için şaklabanla, şaklabanlık yapan kişi değilim ya. Olursanız canınız sağ olsun. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hiç, hiç önemli değil. Zaten seyreden yok da doğru videoları. Neyse Norveç'te gene şeyi kullanıyorlar. Damperli kamyon kullanıyoruz. Harfiyat. Harfiyat kamyonu. Önceden damperli kamyonu da şimdi harfiyat kamyon diyorlar zaten. Biz uzun yola gitmediğimiz için pek öyle şey yapamıyoruz. Farklı videolar yapamıyoruz. Yani yaptığımız video işte bu. Bir şey değil. Aracımız Scania. Daha önce söylemiştim zaten. Aynı arabayı kullanıyorum. Gerçi devamlı kullanmıyorum burada. Normalde bir bana ait araba. Yani şey mülk bana ait değil de yani kullanım bana ait. Herkes kullanıyor. Biz de şey yapıyoruz. Araba tamir ediyoruz. Bizim araba çalışıyor. Kullanmamız gereken araba çalışıyor. Ve biz şey yapıyoruz. Hamallık yaparak araba tamir ediyoruz. Neyse bizim de kaderimiz buymuş. Ne yapalım? Üzerimize yapıştı tam tamir işleri, tamircilik. Kurtulamıyoruz. Ha, şey diyeyim ya, öyle vida sıkan püskürtü tamirci, tamirciyim diyen kişilerden değilim. Bunu da belirteyim. Gerçi şimdi dışarısı eksi on, on iki civarında.
Tamir işleri yapıyoruz derken şeyimiz yok yani. Ha, tamirhanemiz yok. Bir tane şey var hani Türkiye'de önceden bir ara çok meşhur halı sahalar var. Çadır üzerinde kapalı. Kapalı halı saha. Aynı o şekilde. Büyük bir çadır var. Çadırın içi. Dışarısı eksi on iki derece ise içerisi eksi on iki, eksi on dört derece oluyor. O nasıl oluyor derseniz içeride soğuk hava hareketsiz kaldığı için dışarıdan daha soğuk oluyor. Eline anahtar alsan eline yapışıyor. Neyse. Cum, geçtiğimiz cuma bir de bugün işte harfiyatta çalışıyoruz. Allah'tan da öyle çalışıyoruz. Hiç olmazsa arabanın içi sıcak. Arabanın içi sıcak derken o da ayrı bir dert. Bu arabanın motor ısısı doksan derece. Yani derece yok da yani normal çalışma ısısında arabanın motoru. Webosta'yı çalıştırıyorsun arabaya sıcak hava vermek için kaloriferle. Webasto çalışmazsa sıcak hava vermiyor araba. Yalnız bizdeki Webasto sulu Webasto. Ayrıca Webasto suyu ısıtması gerekiyor. Bu da işin şeyi. Büyük bir ihtimalle bir yerinde bir arıza var. Webasta'yı kapatır kapatmaz araba iki dakika sonra soğuk hava üflemeye başlıyor. Çalıştığımız yer Norveç. Norveç'te Arendal denen küçük bir şehir var. Sahil kesiminde. Güneyde sahil kesiminde. Orada çalışıyoruz. Şu anda tünelin içine girdik. O yüzden biraz şey görüntü kararmış olabilir. Çalıştığım firma Harfiyat firması değil yani. Harfiyat kamyonları var. Fazla değil zaten. Bir bakayım sayayım. üç üç tane harfiyat kamyonu var. Bir tane daha harfiyat kamyonu var. Yalnız o üçe dahil değil. O hem harfiyat kamyonu oluyor hem asfalt kamyonu oluyor. Onun şeyine, damperini değiştirebiliyorsun. O farklı bir şey. Araç. Yani bir iki kişiyle on beş dakikada onun şeyin damperini söküp yerine başka bir şey takıyorsun. Yani o şey kombi gibi bir şey. Ne istersen onu yap. İşte tuzlama falan yaparken o arabayı kullanıyoruz. Yani tuzlama videosu zaten şimdi de geliyor karşıda. O araba. Şey, kar küremesi ve tuzlama yaparken o arabayı kullanıyorum genelde. Yazın da şey oluyor. Çoğu, çoğu zaman asfalt şeyi kasası var onda. Burada asfalt kamyonları biraz farklı. Türkiye'deki gibi damperli kamyondan yapmıyorlar. Hayır, şey, damperli kamyondan yapmıyorlar derken damper gibi o da kalkıyor da. Onlarınkisi biraz daha şey farklı. Şey bir de dışında şey var, izolasyon var. As, üstü de kapanıyor. Şey asfalt şey olmasın diye. E, fabrikadan çıktığı ısıyı fazla kaybetmeden şeye götürsün diye asfalt makinesine. Yani kenarlarında, altında şey var, izolasyon var bildiğimiz şey. Cam elle. Üstü de kapanıyor tamamen. Mümkün olduğu kadar az kaybetmek veya asfaltlı asfalt donmasın diye. Neyse bugün harfiyatımızı şeye gidiyoruz. Şey söyleyeyim. Harfiyat aldık, araba dolu. Burada Rum, Rumya diye bir yer var. Ada yani. Adaya götürüyoruz. Ada şey tabii köprüyle bağlı şeye, ana karaya.
Yani öyle küçük ada, küçük falan da değil yani. Bayağı bir yüz ölçüm var ada. Burada her taraf ada gerçi de. Küçüklü büyüklü. Küçük adalara pek şey yapmazlar. Köprü falan yapmazlar. Bu tip büyük adalara uh, pardon. Böyle büyük adalara kusura bakmayın. Esnediğim. Köprü falan yaparlar. Ulaşım rahat olsun diye. Gerçi o adaya gemi de gidiyor da küçük. Gemi derken taka gibi bir şey. Küçük taka. Yolcu taşımak için. Size gördüğümü anlatayım. Şimdi denizin kenarından gidiyoruz. Yol tam denizin kenarında. Sağ tarafta deniz var. Ve şey yat marina diyorlar ya. Tek, tekne bağlamak için iskeleler var. Burada yollar virajlı ve dardır. Hatta şimdi burası ana yol da öyle pek dar olduğunu fark etmiyorsun. Böyle kırsala çıktığın zaman karşıdan, yani kamyon demiyorum bak. Karşıdan araba geldiği zaman e, ya hızını çok çok düşüreceksin ya da duracaksın. Ya sen duracaksın ya karşıdan gelen araç duracak. Yetişmek. Burada biz öyle bir yollara gidiyoruz ki araba, arabalar memlekette memleketimdeki şoförleri küçümsemiyorum da girdiğimiz yollara öyle bir şey ki hem de kışın kaygan zeminde. Vallahi çoğu şoför, çoğu diyorum yani, şey değil yani, hepsi demiyorum. Yazın cesaret edemezler o yollara girmek. Tabii şimdi bu videoyu seyreden, eğer seyreden olursa diyecek, diyecek ki sen de çok abarttın yani ne alakası var diyeceksin. Doğru. Yolları görmeyince abartmış gibi olur. Biri, biri de bana öyle bir videoda öyle bir şey söylese amma abarttın derim. Çünkü yolu görmediğim için.
O yüzdendir ki burada genelde şeyler, kamyonların çoğunda römork var. Tır şeklinde değil. Gerçi römork olunca tır oluyor da şey değil de yani. Dorse şeklinde değil. Tır, tır giremeyeceği yer anladıkları zaman hemen römorku çıkartırlar. Römorku çıkıp söküp takması zaten şeye beş dakikanı almıyor. Hemen yolun kenarında çıkartırlar, park ederler, kamyonu sokarlar oraya. Size şöyle diyeyim, daha önce beton işi yaptım. Beton pompası kullandım. beş altı yıl. Çok şükür kazasız belasız işten ayrıldık. Beton pompası kullanmanın çok büyük riskleri var şey olarak. Neyse. Şükür hiçbir, hiçbir kaza belayı olmadan işten ayrıldık. Başka sektöre geçtik. Daha önce de beton kamyonu kullandım. Ki öyle bir yollar var ki arabalarla giremediğimiz yollar var. Ki giremedik zaten. Başka araç üç dingilli veya dört dingilli araçlar giremiyor. iki dingilli araçlar başka bir yerden iki dingilli araç getirip de malzemeyi götürdüğümüz yerler. Birisi de diyecek, iyi de kardeşim paranı, paraları mı yok diyecek. Niye öyle dar yapıyor? Yok, paraları var. Hatta bunlar bir lafı var. Tabii o tartışılır. O söyledikleri şey. Dünyanın en zengin ülkesi olduklarını söyler, söylerler. Neye, neye istinaden söylüyorlarsa onu dedim ya, o tartışılır. E diyeceksin şimdi bu arada dünyanın en zengin ülkesi, niye öyle dar yol yapıyorlar? İşte zenginlik böyle bir şey. Sineğin kanadından yağ çıkartacaklar ya, yolları yaparken böyle.